iki bin yirmi iki E K P S S puan sıralama analizi. iki bin yirmi iki E K P S S sonucuna göre belirli puan aralıklarındaki tahmini aday sayıları. Orta öğretim doksan beş yüz puan aralığında yüz üç aday. doksan doksan dört puan aralığında üç yüz kırk yedi aday. seksen beş seksen dokuz puan aralığında bin yetmiş aday. seksen seksen dört puan aralığında iki bin iki yüz elli aday. yetmiş beş yetmiş dokuz puan aralığında dört bin seksen aday. yetmiş yetmiş dört puan aralığında altı bin elli aday. Orta öğretim düzeyi E K P S S'ye giren aday sayısı elli üç bin yedi yüz altmış beş. iki bin yirmi iki E K P S S orta öğretim sonuçlarına göre bazı puanların yaklaşık olarak sıralama karşılıkları. doksan beş puan, sıralama karşılığı yüz üç. doksan puan, sıralama karşılığı dört yüz elli. seksen beş puan, sıralama karşılığı bin beş yüz yirmi. seksen puan, sıralama karşılığı üç bin yedi yüz yetmiş. yetmiş beş puan, sıralama karşılığı yedi bin sekiz yüz elli. yetmiş puan, sıralama karşılığı on üç bin dokuz yüz. iki bin yirmi iki E K P S S sonucuna göre belirli puan aralıklarındaki tahmini aday sayıları. Ön lisans doksan beş yüz puan aralığında yirmi aday. doksan doksan dört puan aralığında yüz yirmi bir aday. seksen beş seksen dokuz puan aralığında üç yüz altmış dokuz aday. seksen seksen dört puan aralığında sekiz yüz aday. yetmiş beş yetmiş dokuz puan aralığında bin yedi yüz on aday. yetmiş yetmiş dört puan aralığında iki bin yedi yüz aday. Ön lisans düzeyi E K P S S'ye giren aday sayısı on beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz. iki bin yirmi iki E K P S S ön lisans sonuçlarına göre bazı puanların yaklaşık olarak sıralama karşılıkları. doksan beş puan, sıralama karşılığı yirmi. doksan puan, sıralama karşılığı yüz yirmi bir. seksen beş puan, sıralama karşılığı dört yüz doksan. seksen puan, sıralama karşılığı bin iki yüz doksan. yetmiş beş puan, sıralama karşılığı üç bin. yetmiş puan, sıralama karşılığı beş bin yedi yüz. iki bin yirmi iki E K P S S sonucuna göre belirli puan aralıklarındaki tahmini aday sayıları.
Lisans doksan beş yüz puan aralığında otuz iki aday. doksan doksan dört puan aralığında yüz yetmiş üç aday. seksen beş seksen dokuz puan aralığında dört yüz altmış beş aday. seksen seksen dört puan aralığında bin üç aday. yetmiş beş yetmiş dokuz puan aralığında bin sekiz yüz seksen yedi aday. yetmiş yetmiş dört puan aralığında iki bin yedi yüz elli aday. Lisans düzeyi E K P S S'ye giren aday sayısı on altı bin iki yüz yetmiş üç. iki bin yirmi iki E K P S S lisans sonuçlarına göre bazı puanların yaklaşık olarak sıralama karşılıkları. doksan beş puan, sıralama karşılığı otuz iki. doksan puan, sıralama karşılığı iki yüz beş. seksen beş puan, sıralama karşılığı altı yüz yetmiş. seksen puan, sıralama karşılığı bin altı yüz yetmiş üç. yetmiş beş puan, sıralama karşılığı üç bin beş yüz altmış. yetmiş puan, sıralama karşılığı altı bin üç yüz on. Bu sayfada iki bin yirmi iki E K P S S sonuçlarına göre puan aralıklarındaki aday sayılarının mezuniyetlere göre grafik olarak gösterimini inceleyebilirsiniz. E K P S S ile ilgili videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.